Vay canına.
Umut verici.
Geri çekilin. Ratchet, desteğe ihtiyacımız var.
Ben giderim.
Hayır, olmaz.
Ajan Fowler'ın gözetimi altında Demokles projesini etkisiz hale getirebilir misin?
İnsan temelli iletişim ağını destek almadan mı hem de Rafael'siz mi?
Burada ne yapıyorsunuz?
Evlat, sana ihtiyacımız var.
Otobotlar, Rafael çalışırken onları oyalamak zorundayız.
Bence bu hiç sorun olmayacaktır.
Ratchet, beni de yollamalısın.
Daha kolay hedef olasın diye mi? Hareket yeteneğini hala tamamen kazanmış değilsin.
Ama Breakdown döndü. Onunla hesaplaşmam lazım. Yapma, çocuklar bile göreve gitti.
<sighs> Pekala Bulkhead, göreve gidebilirsin.
Evet.
Ama benim seçtiğim göreve.
Girdim ama hedef sistemine ulaşamıyorum. Güvenlik duvarı çok sıkı.
Hadi evlat, Decepticonlar koda ulaşırsa Demokles ışınlarıyla tepemizde dikilecek.
Kodu alsınlar. Uydu olmadan işlerine yaramaz.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Uyduların yörüngeye oturmaları için manevra iticileri vardır. Yer bulma programını kırabilirsem uyduyu bile bozabilirim.
Harika. Lavabo ne taraftaydı acaba?
Ne? Olmaz. Annem seni görürse...
Sakin ol. Ben komando eğitimi almış bir adamım.
Ninja eğitimi alsan bile umurumda değil. Annem arkasında olanı bile görür.
Sisteme biri mi giriyor? Soundwave, bir sorunumuz var.
Jasper, Nevada. Bunlar otobotların insan ortakları olabilir.
O zaman belki de sorunla sen ilgilenmelisin.
Adamlarından biri çok daha uygun olur bence.
Hemen!
Hedef açık, giriyorum. Iskaladın.
İyi geceler korsan.
İyi ki kaldırım nöbeti verdin Reg. Kozlarımızı paylaşmak için sabırsızlanıyordum. Nerelerdeydin Breakdown?
Sabırlı ol. Seni de yanına yollayacağım.
Sen Breakdown değilsin.
Ama sen Bulkhead'sin. Ve bu da operasyonlarımdan birini son engelleyişin olacak.
Silas.
Adım Sibernetik Simbiyoz Akıllı Robot.